Biraz daha şey yaparsın, daha iyi. Ama bak çatlama yani çatlama var.
İlla ki çatlar Sayın Kaymakam, çatlar.
Evet.
Cenazesi olan
Şuraya niye şey bıraktınız? Yol yok mu bu tarafa?
Yok. Yok o yandan Sayın Kaymakamım.
Yok tamam.
Hatta işte çok felaket olduğu için bu aradan tarladan beri getirip çıkarttık. Cesedin
Bizim insanımız ya çamurda çıkılmaz ki Misafir hastası olur, sahip olur.
Hani biz ben sana birkaç sefer tedarikine bakarız dediniz, siz de yardımcı oluruz diye konuda şey dediniz Sayın Kaymakamım.
Köylerimizdeki bütün muhtar arkadaşlarımız ve köy halkına, Ereğli'deki 88 köy muhtarı ve köy halkına çok teşekkür ediyoruz. Devlet vatandaş işbirliğiyle en güzel yatırımları köylerimize yönelik yapıyoruz. Bu nedir? İçme suyudur, kanalizasyondur, oradan sonra parke düzenlemesidir, beton yapılmasıdır. Buna benzer bir takım çalışmalarımız, asfalt çalışmalarımız, stabilize yol çalışmalarımız devam ediyor. Biz burası muhtarımız bize gündeme getirdi. Zaten plan ve program dahilinde burayı yapacaktık. Fakat demin de arkadaşlarımın söylediği gibi biraz daha öne aldık. Ben bunu gündeme getiren basın mensubu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Çünkü önemli olan görüldüğü gibi buradaki üç hane de olsa bir hane de olsa vatandaşımızın sıkıntılarını gidermek bizim başta gelen görevimizdir. Yani bir takım hizmetler yaparken bunun bir deşesi yoktur. Vatandaşa yönelik hizmet anlayışını yerine getirerek vatandaşa odaklı hizmet anlayışında uyum sağlamaktır. Burada okuyan çocuklarımız olsun, okula gidip gelmelerinde, oradaki vatandaşlarımız olsun, çarşıya olsun, merkeze gelip gitmelerinde, hastasıydı demin söylediğimiz gibi bir takım ihtiyaçlarının karşılanmasında gerçekten çok zorluklar içerisinde yerine getiriliyordu. Şimdi amacımız güzel bir yol ortamı sağlayarak hem vatandaşların daha rahat ulaşımını sağlamak hem de bize emanet eden geleceğimizi teminat olan yavrularımızın sağlıklı bir ortam içerisinde eğitim öğretimlerine gidip gelmelerini sağlamak için biz ve muhtarlarımız olsun, hayırsever Toplum, vatandaşlarımız olsun, İl Genel Meclis üyemiz olsun, özellikle Sayın Valimiz bu konuda çok duyarlılık göstermektedir. Ben tekrar emeği geçen başta muhtarımıza, ihtiyar heyeti üyelerimize ve görüldüğü gibi şu sıcağın altında çalışan köylü vatandaşlarımıza, gençlerimize ben çok teşekkür ediyorum. Ben inanıyorum ki bizim bu işbirliği olduğu müddetçe yapamayacağımızdan hiçbir şey yoktur. Önemli olan birlik ve beraberlik içerisinde olalım. Bu duygular nedeniyle hepsine teşekkür ediyorum. Çalışmalarda başarılar diliyorum. Sağlıklı bir yol olarak vatandaşların kullanmasını temenni ediyorum. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Gel, gel, gel.
Yılmaz. Bey bak, bey. Yılmaz hadi ya.
Yapsın, yapsın, yap. Yılmaz eline sağlık, güzel yapmışsın. Diliyorum. Teşekkür ediyorum emeği geçenlere. Tamam mı? Biz de şeyden geldik, Çiğdemli'ye gittik de oradan geliyoruz. Hadi kolay gelsin.
Ve
Sağ olun. Çok sağ ol.
Kaymakam ne kadar buradaki toplam şey? Yok.
Buradaki 3100 metrekare parke verdik.
Parke.
Altyapı şeysini verildi. İşçiliği de köylerimiz tarafından
Altyapı imza yetmeyecek efendim.
Çimentosunu verdik.
Şeyimiz, çakılımız yetmeyecek herhalde.
çimentosunu verdik. Tamam mı?
Malzemeyi verdiniz, işçiliği köy yapıyor.
Artık öbür taraf size. Malzemeyi verdik işçilik köylüye.
Evet.
Ve gerçekten de gördünüz çok güzel yapılmış. Ben başta muhtarımıza, muhtar heyetine ve bir de şu sıcakta çalışan köy halkına çok teşekkür ediyorum.
Ne diyor?
Ne gerekiyorsa bize de.